Evet arkadaşlar selamlar. Bugün 50 cc Kuba motorda şu kayışları gösterirse kayış değişimi yapacağız. Bando S19001. Bir de 6,5 gram baga değişimi yapacağız. Şimdi varyatörü açacağız. Bu malzemeler değişecek. Bakalım orada da neler var hem görmüş oluruz.
Çok da yıpranmamış herhalde.
Çok yıpranma yok ama değişebilirsin bunu.
Yok onu yedek olarak tutacağım abi.
Bunu yedek olarak tutabilirsin.
Aynen. Onlar yıpranmıştır herhalde. Bagalar.
Bagalar tabi düzleşmiş bak. Şu şeyleri var ya, görüyor musun düzleşmeleri?
Aynen abi.
Düzleşmeler var. Bunda ön varyatör değiştirdik miydi seni?
Yok, değiştirmedik abi.
Bunda biraz boşluk var ama idare eder şeyinde.
Herhalde performans varyatör mü ne oluyormuş?
Performans varyatör.
Satıyorlar öyle.
Ha, yok, onda bir şey yok. Bir numara yok yani onda.
Anladım.
Bunu boş vereceğim. Evet arkadaşlar. Kayışımız çok fazla yıpranmamış. Bu da zaten Bando S19001. Bunu çıkaracağız. Bunun yerine yenisini takıp bunu yedeğe alacağız. İleriye dönük biraz kullanılabilir. Bagalarımız gördüğünüz gibi bakın düzleşme var. Bu şekilde bu performans kayıplarına neden olacak. Ya mecburen bunu değiştireceğiz. Burcumuz burada biraz bollaşmış ama hani idare eder şu an için. İleride tabii bu da değişecek. Bunun değişimlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, varyatörümüzü söktük. Burada kullanıcı olan arkadaşım zaten benim eski müşterim. Ön varyatörü de MSR olarak değiştirelim. 8,5 gram baga çıkıyor içinde. Bu orijinal bagayı da kullanalım, ben bir test etmek istiyorum dedi. Bu şekilde orijinal haliyle kendi bagasıyla 8,5 gram olarak ön varyatörümüzü yeniden takıyoruz. Bakın ön varyatörün takılma şekli böyle. Elimizle tutacağız. Şu arka saç kapağımız oynamayacak. Bu şekilde yerine taktık. Şimdi Kayışımızı da yeniliyoruz. Ne kullandık? Dedik Bando S19001. Bu motorların kısa şaseli olanları, arka tekeri 10 inç olanları 001 bando kayış kullanıyoruz. Kayış takma şeklimiz de bu şekilde olacak. Bakın yazıyı böyle taktığımız zaman üstten okuyabilmemiz lazım. Şimdi öncelikle arka varyatörümüzü açtık. Araya kayışımızı koyduk. Ondan sonra dişlili dış yanağımızı buraya monte ediyoruz. Bakın burada bu kayışı biraz boşluk bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde son sıkmamızı da yaptıktan sonra kapağı takıp kontrolünü yapacağız.
Hı.
Evet arkadaşlar, varyatör kapağımızı kapattık. Kayışımızı, ön varyatörümüzü ve 8,5 gram MSR olan bagamızı taktık. Şimdi bismillah diyoruz. Bakalım 8,5 gram bagayla motor ne yapacak? Evet, şu anda arkadaşımız motorunu bir denesin. Bakalım 6,5 gram bagaya göre 8,5 gram baga ne yaptı? Hissiyatını gelince alırız. Evet arkadaşlar, motorumuzda 8,5 gram bagayı kullanıcı arkadaşımız denedi. Şu an görüşlerini alalım.
Evet.
Nasıl oldu 8,5 gram baga? Memnun oldun mu?
8,5 gram baga şu an gayet iyi oldu. Önceden motor çok yüksek devirde çalışıyordu.
Evet, 6,5 gramla.
50 ile giderken 8000 devirde falan gidiyordu. Çok bağırıyordu motor.
Aynen.
Şu an 5000 devirlerde 5.5'ta 40-50 gidiyorum ve motor hani rahatladı, bağırmıyor. Titreşim de azaldı. Yani o konudan ben memnunum ama sadece tek eksiği kalkışlarda eskisi gibi çok hızlı hızlanmıyor.
Evet, evet.
Onu da yapacak bir şey yok. Yani benim için önemli olan bağırmaması, daha rahat gitmesiydi.
Aynen, aynen.
O yüzden böyle tercih ettim.
Tamam, sen 8,5 gram olarak dene işte bunu bir olmazsa 7 gram veya 6,5 gram ileriye de takarsın zaten.
Aynen, bir uzun bir kullanayım. Aynen. Aynen.
Problem olmaz yani.
Evet. O şekilde.
Tamamdır, eyvallah. Arkadaşlar evet, kullanıcı arkadaşımızın 8,5 gram tepkisini, hissiyatını da sizlerle paylaştım. Bu şekilde motorumuz devir olarak 8,5 gramla biraz daha rahatladı. Bu şekilde kullanalım bakalım ne olacak diye konuştu arkadaşımız da. Bugünkü mobil servis hizmetimiz Kuba motordaydı. Kuba'nın Bluebird modeli bu. Bakın. Bluebird.
Bu motorda bugünkü işimizi hallettik. Sizlere de kısaca bilgi verdim. Arada böyle mobil servis hizmetlerine devam ediyorum. Sizin de ihtiyacınız olursa işte varyatör bakımı, ön varyatör değişimi, arka varyatör değişimi, kayış değişimi, baga değişimi, buji değişimi, karbüratör değişimi, bunların hepsini hallederiz. Yeter ki bunları yapacak bir mekanımız olsun. Ben aracımla, bakın aracım da orada, aracımla gelip bu işleri hallediyorum. Bilginize diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.